Herkese, herkese merhabalar. Şu ağacın güzelliğine bakın. Şile ormanlarında tekrar farklı bir günden. Bugün ayın on biri mi? onu mu? on biri. Evet. on bir Kasım iki bin yirmi bir. Şu ağacın güzelliğine, heybetine bakar mısınız? Çok güzel duruyor. Harika bir ağaç. Yani burada şurası da sanki bir hayvan yatmış gibi duruyor ama ağacın gövdesi yosun tutmuş. Ay. Bakın kökü de buradan devam ediyor ve böyle gidiyor. Böyle. Bu da buradan çıkıyor. Şile ormanları o kadar ıssız bucaksız ki. Ama harika. Hele sonbaharın başka bir zevki, güzelliği var. Ağaçlar yerlere dökülmüş. Yazında yeni yeni çimlendiği zaman çok güzel oluyor. Bakın. Yani ucu bucağı yok. Şu anda yine yerleşim alanına aşağı yukarı bir altı yedi belki sekiz kilometre uzaktayız. Bakın mantarlarımız bunlar. Bunları topluyoruz. Bunları alıyoruz kökünden. Şöyle bir sirkeliyoruz. Poşetimize koyuyoruz. Burada da var. Bunlar ocak ocak oluyormuş. Yani ocak dedikleri de burada. Böyle bir yerde fazla fazla oluyormuş. Devamını çekeceğiz tekrar.